Avukat Bey de bu sözleşme hakkında ileride konuşacak.
Konuşacağız. Siz de alın da mutlaka, ama bu işin hukuksal yanında hani akla gelmeyen noktalar var mıdır mutlaka avukat bey? Mutlaka vardır. Bizim aklımıza gelmeyen sizin aklınıza gelir bu konuda. Ne olur bu konuda notlarınızı alın, paylaşmak adına seyircimizle ilerleyen dakikalarda önemlidir. Hani mutlaka şirketler bu konuya dikkat etmiştir.
Muhakkak.
Kendi menfaatleri kadar vatandaşın da menfaatini düşünüyorlardır. Eminim bundan. Ama bazı sözleşmelerde hani böyle mercekle okuduğunuz yazılar vardır arka tarafta.
Çok doğru.
Gözden kaçan, hani hemen hemen birçok bütün müşterilerinin gözden kaçırdığı, imzayı atarken arkayı çevirip okumadığı durumlar vardır.
Çok doğru. Çok doğru. Çok doğru.
Biraz da buna değinmek istiyorum avukatımız yanımızdayken.
Çok doğru.
Evet, geleceğiz.
Ama kısa, çok kısaca o bahsettiğiniz niye O2 şirketi böyle bir indirime gerek duydu diye bir soru sormuştunuz, ifade etmiştiniz.
Tabii buyurun. Hı hı.
O2'ya en yakın olan rekabet diye adlandırdığı E+ şirketi var.
Evet.
Malumunuz E+ da ikinci ayın birinden itibaren yeni bir ürünü ortaya koydu. My Base isimli, yani benim base'im adlı yeni bir ürün ortaya koydu.
Evet.
Bu üründe de bütün hatları konuşmak, sabit hatlar dahil 50 euroluk bir paket ortaya koydular. Tabii baktığınız zaman yaşadığımız bizlerin, bizim de işlerimizin merkezi olan Rhein-Main-Gebiet diye adlandırdığımız Frankfurt ve yöresinde çok ciddi bir yabancı potansiyeli var.
Doğru.
Çok ciddi bir yabancı potansiyeli var. Elbette bu yabancı potansiyelini ele aldığınız zaman yabancılar genelde Frankfurt bölgesinde, Almanya'da <coughs> farklı bölgelerde de bu çok hakim. Yabancılar E Plus ve O2'yu tercih ediyorlar. Yani E Plus'a ve O2'ya duyulan talep yabancılarda daha fazla.
Bu rakamlardan kaynaklanan bir durum.
Bu rakamlardan kaynaklanıyor. Bir bilinen bir rakam. Tabii bunu tespit eden O2 yetkilileri de, O2 pazarlama müdürleri de Frankfurt bölgesinde böyle bir indirime gitme gereği duydular. Bu da bizim işimize yaradı. Şu an
Şeye geleceğiz zaten. Ha, bu işin ucu ilerleyen dakikalarda da ben aynı şeyi diyorum da etno marketing dediğimiz etnik pazarlama durumuna dayanan bir mantık bu.
evet geleceğiz.
Çünkü Avrupa'da yaşayan yabancı kökenli topluluklar diyeyim ben, hani sayısı küçümsenmeyecek kadar fazla ve etnik pazarlama uzmanları bu konuda çok üstüne giden stratejiler belirliyorlar.
Çok doğru. Evet.
İşte bahsettiğimiz şirketler, yani mevzu bahis şirketler de bu konuyu çok hedef aldıklarını ben biliyorum, tahmin ediyorum ya da öyle diyeyim ben.
İlerleyen saatler, dakikalarda etnik pazarlama konusu benim uzmanlık alanıma giriyor.
Hı hı, değineceğiz.
Onun etnik pazarlama ile ilgili tez de hazırladım. Dolayısıyla o konuyla ilgili çok beyan ederim ama arkadaşların hakkını da almamak adına biraz teşekkür ediyorum.
Çok güzel. Siz <laughs> estağfurullah. Siz çok yönlü bir insansınız zaten. Hani sadece iş adamlığının haricinde işte biraz edebi bir kişiliğiniz, yapınız var. Onun haricinde toplumcu bir yapınız var.
Teşekkür ediyorum.
Eğitimci anlamında söylüyorum ben. Onlara da değineceğiz.
Teveccühünüz. Teveccüh.
Sevgili Akın, geçen hafta konuğumuzdun sen.
Evet.
Geçen haftadan bu yana değişen bir şey oldu mu hayatında diyeceğim ama nasıl bir soru olur? Oldu mu bir şey?
Gene iyi.
Hani hani sen o lafı burada sarf ettikten sonra bu işin kralı benim abi, rakip tanımıyorum dedikten sonra nasıl tepkiler geldi sana?
<laughs> Şimdi öncelikle ben herkese iyi akşamlar diliyorum.
Dile bakalım.
<laughs> Teşekkür ederim size de.
Geçen haftadan bu yana bayağı bir şey, yani bayağı bir etki var.
Etki var yani. Hı hı. Peki Sait Bey'in anlatmış olduğu bu tarifelerle sen aslında bu işin hani cep telefonları noktasında şey noktasındasın, durumundasın, tamir durumundasın.
Tamir durumundayım, evet.
Hani ara köprünün bir ucu gibi bir durumdasın ama sözleşmeler de yapıyorsun.
Sözleşme işte müşteri geldiğinde yok çekmemek için, yardımcı olabilmek için biz
Var mı böyle bir mantık? Yani illaki müşteri memnun olsun diye buraya araba tekeri de koyacağım.
tabii
Var mı öyle bir şey?
istenirse mecburuz koymaya şimdi.
<laughs> Hadi canım, yapar mısın bunu?
Tabii mecburuz. Şimdi kampanya olduktan sonra mecbursun bazı şeyleri yapmaya.
Yok be Akın.
Akın Bey aslında mentalite olarak ortaya Türkiye'den gelmiş bir arkadaşımız. Mentalite olarak ortaya koyduğu o Türk insanın zekası, girişimci ruhu ve yürekli davranışıyla bir hareket sergilemiş ve onunla birlikte en güzel yapacağınız iş kendi bildiğiniz iş.
Kendi bildiğin.
Evet.
Tabii ki.
Dolayısıyla Akın Bey yaptığı işte iddialı ve
Peki bu durum seni etkiliyor mu? Yani bu gelişmeler, bu işte rekabet durumu şirketlerin hani sende nasıl bir etki gösteriyor?
Fetrak konusunda pek bir etkisi benim için yok.
Faydası yok mu sana?
Faydası illaki var.
Hı hı.
Sonuçta biz de Fetrak'ta çalışıyoruz.
Sen sözleşmeler yaptığında beraberinde cep telefonları da satıyor musun?
Ama tabii
Seni etkiler mutlaka bu. Hani ucuz sözleşmeyle beraber satacağın ürün de fazlalaşıyor değil mi?
daha çok dikkat çekmiş oluyor.
Peki nasıl? Yani bunu diyelim ki işte büyük şirketler
Şimdi ben sözleşme olarak değil de bende yeni telefonun hariç kullanılmış telefon dahi var. Bende hepsi var. Telefon denilince hepsi var.
kelepir düşer diyorsun. Tamam.
<laughs> Bugün işte geçen hafta sorunuza cevap olarak da bugün ben değişik bir şeyle karşınıza geldim. Bugün biraz hediye dağıtıyorum ben.
Hadi canım.
<laughs>
Bu akşamın Noel babası sensin yani.
İnşallah olmaya çalışıyoruz.
Bakın arkadaşlar, Akın <laughs> hediyelerle gelmiş. Zaten şurada paketler falan var.
Burada hediyelerimiz.
<laughs> Ama ben hiç zannetmiyorum ki Sait Özcan bu durumun altında kalsın. Mutlaka onun da çuvalında vardır bir şeyler.
elbette ilerleyen
Heybesinde vardır.
arkadaşlar da hediyelik, buradaki seyircilere hediyelik bir takım eşyalar getirdiler.
Hı.
Ama bizim tabii O2O ile ilgili yapacağımız kampanyada çok iddialı bir takım şeylerimiz oldu.
Benden de iddialı.
Hadi bu akşam hocam yani bu duruma ne diyorsunuz siz?
<laughs> Benden de iddialı.
Bir de ben özür dilerim. Bir avukat gözüyle, bir hukuk adamı gözüyle genel olarak bir cep telefonları durumuna bir değinin lütfen. Nedir durumumuz? Bizim Türklerin durumu nedir bu anlamda?
Sabri Bey. Sabri Bey, ilk önce Sait Bey'in yapmak istediği yeni sözleşmeler ve o sözleşmelerin özellikleri benim açımdan bir hukukçu olarak güzel olarak değerlendiriyorum ben bunu. Niçin? Çünkü bugün mahkemelerde bu cep telefonu sözleşmelerinin yürütüldüğü mahkemelerde aşağı yukarı %80, %90 problemler, sorunlar o kaynaklardan, o kaynakları da Sait Bey kendi özel sözleşmesiyle gideriyor. Nedir? Mesela 2 yıllık sözleşme problemi. Bir sözleşme imzalıyorsunuz. Bu sizi 2 yıl bağlıyor.
Evet.
Bir yıl iyi gidiyor mali durumunuz. İşsiz kalıyorsunuz.
Evet.
O sözleşmeden çıkamıyorsunuz.
Burada Sait Bey'in yapmış olduğu özellik bu problemi bir defa buradan kaldırıyor.
Ortadan kaldırıyor.
Ya da ki bazen anneler, babalar, veliler çocuklarına sözleşmeler yapar. Sözleşmeleri çocukları, faturaları yani tabiri caizse patlatıyorlar. Nasıl? 70, 80, 100, 150, 200, 300 liraya kadar çıkıyor.
Evet.
Nasıl oluyor? Bu sadece tabii ki arkadaşıyla görüşmeler değil de telefonla, internet üzerinden cep telefonuna şarkılar, fotoğraflar vesaire, video oyunları filan. Bunlar ve bu problemler de bununla kalkmış olacak.
Hı hı.
Yani böyle özellikler var. Bunu tabii ki <clears throat> keşke bütün telefon şirketleri bunu bu şekilde yapsa. Sait Bey'in getirdiği ön koşullar ve bu özellikler, bu faktörler ben tahmin ediyorum ki tabii ki bu rekabet piyasasında diğer telefon şirketleri ve firmalar tarafından da izlenilecek.
Tetikleyecektir.
Özellikle bazı telefon şirketleri yabancıların sırtından demeyelim de orada bir boşluk gördüler.
Yabancı pazarından, piyasasından.
Mesela Beyz adı geçti daha demin işte ya da ki bundan geçen yıl herhalde 2-3 yıl kadar önce bir ay yıldız meselesi vardı.
Evet.
Ki halen var.
Ay Yıldız hala devam eden bir.
Ve bunlar tabii ki bunları aslında biz kendimiz de kullanabiliriz. Biz derken yani bizim Türk iş adamları ve şirket sahipleri de yapabilir bunları. Bunlar güzel şeyler. Şimdi daha demin de not aldık zaten birkaç tane problemlerden. Bir tanesi de bu da maalesef bazı şirketlerin aslında sorunu değil de daha çok şirketleri temsil eden ufak dükkanlar diyelim. Dükkanları temsil eden satıcıların. Bunlar bir sözleşme yapıyor vatandaşa ve vatandaş alıyor sözleşmesini, kartını gidiyor.
Evet.
3 ay, 2 ay, 3 ay sonra bir bakıyor ki 3-4 tane ayrı ve farklı faturalar gelmiş. Kendisinde bir tane kart var. Diğer kartlar da hatta onlar da halen yürürlükte ve halen kullanılıyor.
Evet, evet.
Ya da ki işte hediyeler, işte biz size şu hediyeyi vereceğiz, şu hediyeyi vereceğiz, şunları vereceğiz.
Çok önemli.
Hediyeler gelmemekte. Bunlardan bir tanesi de özellikle çok mağdur olan fakir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarımız var Almanya'da işsiz kalan. Deniliyor ki biz size 500 euro vereceğiz eğer bizde bir sözleşme yaparsanız.
Bunun altında ne yatıyor mesela?
Sözleşme yapılıyor, sözleşme yapılıyor. Bazı dükkanlar, bazı dükkan diyorum maalesef bunlar. Çünkü şirketlerin adını karalamak istemiyorum bu konuda.
Doğru yaklaşım aslında. Halen dükkan modunda olan durumlar da
Tabii.
Yani bayiler, teker teker bayiler.
yaşıyorlar.
Bunlar bazı bayiler var gerçekten 500 euro veriyor. Şimdi o vatandaş gidiyor, anlatıyor kahvede, cemaatinde neredeyse. Şöyle şöyle bir sözleşme yapıldı, 500 euro aldım. Bu da tabii ki bir tatlandırıcı olarak geliyor millete.
Tabii.
Ve orada 10, 15, 20, 30 kişi gidiyor bunu yapıyor.
Yem diyelim biz buna.
Deniliyor ki bekleyin gelecek. Böyle bir para falan gelmiyor. Bu arada tabii ki o bayiyi temsil eden o dükkan sahibi ve gerçekten ciddi paralar kazanmakta.
Evet.
Maalesef helal yoldan değil haram yoldan kazanmakta. Çünkü sözleşmeler tamamen yanlış. Tamamen sahtekarlık üzerine.
Vay be.
Ve maalesef nasıl oluyor mahkemelerin %80'i %90'ı kaybediliyor. Niçin? Çünkü deniliyor ki bakın siz buraya, buraya, buraya imza atmışsınız. Bunu okumadınız mı? Ve burada suistimal.
Az önce benim değindiğim o minnacık yazılar falan.
Bakın suistimal, evet.
Hı hı.
Suistimal. Almanca Allgemeine Geschäftsbedingungen, Türkçe genel sözleşme ön koşulları ve de kuralları. Ve bunlar okunulmamakta.
Evet.
Farklı farklı şeyler yazmakta. Sözlü olarak size deniliyor ki biz size cep telefonu sözleşmesi yapıyoruz. 50 euro ödeyeceksiniz. Aylık daha fazla ödemeyeceksiniz.